Merhaba arkadaşlar, ben Beyza Büyükağaçcı. Avukatım. Şu anda da İstanbul Üniversitesi Özel Hukuk alanında yüksek lisans yapıyorum. Öncelikle hafta sonunuzu kira hukukunda güncel gelişmeler gibi bir konuya ayırdığınız için teşekkür ederim. Ben de eski Turing bursiyeriyim. Bu sebeple dinleyicilerin ilgi ve arzularını çok iyi biliyorum. O sebepten de böyle çok sıkı şekilde kanun maddelerini okuyacağım bir sunum olmayacak. Sizler de iştirak edebilirsiniz konuya, soru sorabilirsiniz her an. Şöyle anlatayım. Furkan abi beni aradığı zaman geçen hafta sunum ne yapalım falan dediği zaman hem sizin de dikkatinizi çekecek, ihtiyacınız da olacak bir konu seçelim dedik. Bu sebeple de kira hukukunda güncel gelişmeleri konuşalım diye düşündük. Şöyle başlıyorum. Şimdi kira hukukunda güncel gelişmeler olunca konu hem sosyal medyada hem de haberlere çok sert bir şekilde yansıyor. Ve haber dilinin de verdiği etkiyle şöyle haberler oluyor. Yargıtay öyle bir karar verdi ki diyor, siz böyle bir anda çekiliyorsunuz, ne demiş olabilir falan. Bazı haber dilleri var mesela şöyle diyor. Bunu yapmayan kiracı yandı. Kirayı bankadan yatıranlar yandı. Bunu yapmayan yandı. Genelde hep böyle bir yanıyorsunuz yani ve eyvah diyorsunuz. Özellikle de ev sahibiyle arasında sorun olanlar daha çok bunu yaşıyorlar. Ancak öyle çok büyük bir yandık, bittik bir durum yok. Kanun genelde kiracıyı koruyan hükümleri içeriyor. İlk başta kira sözleşmesi nedir? Bundan bahsedeceğim. Kira sözleşmesi, kiraya verenin bir şeyin kullanılmasını veya kullanmayla birlikte ondan yararlanmasını kiracıya bırakmayı, kiracının da buna karşılık kararlaştıran kira bedelini ödemeyi üstlendiği sözleşmedir. Kiraya verenin borçları var. Bunlar teslim borcu, vergi ve benzeri yükümlülüklere katlanma borcu, yan giderlere katlanma borcu, aynı zamanda ayıplara karşı ayıpları giderme yükümlülükleri ve benzeri şeyler var. Kiracının borçları var. En temel borcu kira bedelini ödeme borcu, özenle kullanma ve komşulara saygı gösterme borcu, temizlik ve bakım giderlerini ödeme borcu, ayıpları kiraya verene bildirme borcu ki kiraya veren de ayıpları buna katlansın, gidersin. Ayıpların giderilmesine ve kiralananın gösterilmesine katlanma borcu. Bu borçta ayıpları kiraya veren giderirken evi ya da taşınmazı ya da kiralanan şeyi veya kiralananı gezmeye geldikleri zaman bunun gösterilmesini içeren bir borç. Konut ve çatılı işyeri kiralarında sona erme hallerinden bahsedeceğim. İlk başta şöyle anlatayım. Kira sözleşmesi bir üst başlık. Bunun özel türleri var. Adi kira sözleşmesi, konut ve çatılı işyeri kira sözleşmesi ve ürün kira sözleşmesi, hayvan kirası falan var. Ancak bizim şu an kullandığımız evleri taşınmazların girdiği konu konut ve çatılı işyeri kiralarında sona erme halleri. Neden sona erme halleri? Şu an sulh hukuklarda bir patlama oldu. Sulh hukuk mahkemelerinde çok fazla dava açıldı. Dava günleri bir yıl sonraya, duruşmalar arasında 6-8 ay verilmeye başlandı. Bu sebeple de biz en çok açılan davaları konuşacağız.
Konut ve çatılı işyeri kiralarında şöyle bir şey var. Kira sözleşmeleri belirli veya belirsiz süreli olmak üzere düzenlenebiliyor. Bildirim sona erme iki şekilde olabiliyor. Bir bildirim yoluyla sona erdirebiliyorsunuz, bir de dava yoluyla. Bildirim yoluyla sona erme, konut ve çatılı işyeri kiralarında kiracı belirli süreli sözleşmelerin süresinin bitiminden en az 15 gün önce bildirimde bulunmadıkça sözleşme aynı koşullarla bir yıl için uzatılmış sayılır. Yani eğer siz 15 gün içinde bildirimde bulunmazsanız bir yıl uzamış sayılır. 15 gün içinde bildirimde bulunursanız sona ermeye kadar sözleşmeyi feshetmiş oluyorsunuz. Kiraya verenin ise böyle bir hakkı yok. Kiraya veren belirli süreli sözleşmelerde 10 yıllık uzama süresi dolmadan sözleşmeyi feshedemez. Şunu söyleyeyim bir de. Bu belirli süreli sözleşmelerde bir de belirsiz süreli sözleşmeler var. Belirsiz süreli sözleşmelerde kiracı her zaman sözleşmeyi feshedebilir. Ama kiraya veren yine sözleşme tarihinden itibaren 10 yıl beklemesi gerekiyor kiraya verenin. Şimdi ilk davamız geliyor. Oğlum gelecek, yalanı ayaklara dolanacak. Genelde hep bu dava şey olarak biliniyor halk nazarında. Oğlum gelecek, Almanya'dan kuzenim gelecek, kızım üniversiteye çıkacak gibi bir dava ve biz bunu ihtiyaç nedeniyle tahliye davası olarak görüyoruz. Buna göre kiraya veren kira sözleşmesini kiralananın kendisi, eşi, alt soyu, üst soyu veya kanun gereği bakmakla yükümlü olduğu diğer kişiler için konut ya da iş yeri gereksinimi sebebiyle kullanma zorunluluğu varsa burada yer alan sürelere uyarak dava ile sona erdirebiliyor kira sözleşmesini. Kim bunlar? Kim sona erdirebiliyor? Kiraya veren veya malik. Çünkü her zaman kiraya veren malik olmayabiliyor. Sözleşmeyi başka biri yapmış olabilir. Kim için? Buradaki sayılı kişiler için. Buradaki sayılı kişiler sınırlı sayıda. Ne için? Gereksinimi veya ihtiyacı varsa. Biraz sonra bunları detaylı şekilde bahsedeceğiz. Ne zaman süre? Belirli süreli sözleşmelerde genelde hep bizim bu yaptığımız sözleşmeler belirli süreli sözleşmeler oluyor emlakçıların imzaladığı. Bundan itibaren bir ay içerisinde sözleşme süresinin sonundan başlayarak bir ay içerisinde dava açarak sona erdirebiliyor. İkinci şey de şu an mevcut ev sahipleri kiracıları çıkaramadığı için yeni bir yol deneniyor. Evi satayım, sattığım kişi çıkarsın. Bu da şu, yeni malik yani yeni ev sahipleri anında kapı dışarı edebilir. Bu da bir yanılgı, edemezler. Çünkü onların da bu sürelere geçmesi gerekiyor. Kiralananı sonradan edinen kişi onu kendisi, eşi, alt soyu, üst soyu veya kanun gereği bakmakla yükümlü olduğu kişilerin konut veya iş yeri gereksinimi sebebiyle kullanma zorunluluğu varsa burada farklı bir koşul geliyor. Edinme tarihinden başlayarak bir ay içinde durumu kiracıya yazılı olarak bildirme koşuluyla kira sözleşmesini 6 aydan sonra açacağı bir dava ile sona erdirebilir diyor. Kim? Yeni malik.
Burada yeni malik dediği için direkt zaten kiralanı sonradan edinen kişi diyor. Ne yapacak? Bir ay içerisinde yazılı bildirim yapacak. Ne zaman açabilir? 6 ay sonra dava açabilir. Peki şöyle bir şey daha getiriyor kanun. Diyor ki kiralananı sonradan edinen kişi dilerse gereksinim sebebiyle sözleşmeyi sona erdirme hakkını sözleşme süresinin bitiminden başlayarak bir ay içinde açacağı dava yoluyla da kullanabilir. Bu ne? Hemen anlatıyorum. 1 Ocak 2022 tarihli bir sözleşmem var. Ben 1 Ocak 2022 sözleşme tarihim. Ben ne zaman alayım? Kasım'da aldım. 1 Kasım 2022'de olsa 2022'de aldım diyelim. Ve benim 6 aylık sürem ocağı geçeceği için, Kasım'da aldım ya, 6 ay bekleme sürem ocağa geçeceği için kanun sana diyor ki 6 ay bekleme, sözleşme zaten senin Ocak'ta yenileneceği için, yani sona ereceği için sen oradan başlayarak bir ay içerisinde dava açabilirsin diyor. Peki sorunlar var. Hangi sorunlar? Biz mahkemelerde en çok gördüğümüz yargı kararlarında karşımıza çıkan sorunlar. Kayınvalidesinin ihtiyacı var ya da kardeşin ihtiyacı var, yeğenin ihtiyacı var. Bu sebeple tahliye edebilir mi? Edemez. Çünkü kanun orada sınırlı sayıda saymış. Eşi, alt soyu, üst soyu. Eğer bu kişiler kanun gereği bakmakla yükümlü olduğu kişilerse, yani vasi atanmışsa o zaman gündeme gelebilir. 2. Mahkemeler şunu arıyor, ihtiyacın zorunlu, samimi ve devamlı olmasını. Siz şimdi genelde şu an kira bedelleri bir anda yükseldi ve eski kiracılar çıkmadığı için herkes hemen bir ihtiyaç nedeniyle tahliye davası açtı. Mahkemelerde dedi ki, genelde de hep bu davalar reddedildi seri şekilde. Neden reddedildi? Çünkü sizin ihtiyacınız zorunlu, samimi ve devamlı değildi. Bunu bazı kıstasları var. Nelere bakıyor? Mesela başka boş evi varsa, şimdi bir apartman düşünün, iki tane yan yana daire var. Siz buradaki kiracıyı çıkarmak istiyorsunuz, yanındaki boş. Diyorsun ki ben oraya oğlum gelecek, o yüzden çıkarıyorum. Mahkeme diyor ki ya senin şuradaki boş evin var, neden bunu kullanmıyorsun? O sebepten dolayı samimiyetten burada eliyor. İkincisi kira bedelinin düşük olması. Şu an gündemdeki olay bu biraz. Herkes kira bedeli düşük olduğu için ve kira bedelini yükseltemediği için bir de ilk 5 yıllık kiralarda %25 sınır getirildi. Haliyle bu sebepten dolayı açıyorlar ve bu dava sürecinde işte dosyaya belgeler girdiği zaman genelde kiracıyla mesajlaşmalar giriyor, işte arttırmazsan çıkartırım seni falan diyorsun. 2 ay sonra diyorsun ki oğlum gelecek. O sebeple mahkemede diyor ki sen bunu kira bedelini yükseltmek için açıyorsun. Almanya'dan ülkeme döneceğim. Almanya'dan dönme meselesinde de Yargıtay ya ben Almanya'dan döneceğim diye kiracıyı direkt çıkarmayı kabul etmiyor. Diyor ki sen Almanya'dan kesin dönüş yaptığını bazı şeylerle belgele. Nasıl belgele? İşte o da Almanya kanunlarına göre artık orada işini bitirdiğini, SGK'nı, Bağkur'unu kapattığını, artık ülkeye döneceğini, burada ne iş yapacağını bunları delillendir. Tanık da dinletebiliyorsun.
Kendisi başka yerde kiracı. Yargıtay burada samimiyete güveniyor. Eğer bir kişi başka yerde kiracıysa, bu arada bu madde neden var? İhtiyaç nedeniyle tahliye davasındaki bu samimi, zorunlu ve devamlı olması koşulu. Sosyal ekonomik olarak insanların bir anda ya evimden çıkın tehdit altında kalmamak için ben diyor bunları bazı koşullara koyayım ki sosyal dengede bozulmasın. Ama bir yandan da başka bir insan başka bir yerde kiracı, kendi evi var, buranın kirası arttı. Bu sebepten dolayı da Yargıtay diyor ki senin başka yerde kiracı olman ve mülkiyet hakkına sahip olman sosyal ekonomik dengeyle bu arasındaki ilişkiye bakıyor. Tamam diyor, sen de kiracısın, bunu samimi görüyor. Hele bir de siz başka yerde kiracıysanız ve size tahliye davası açılmışsa, yani siz de tehdit altındaysanız bunda samimiyet daha da artıyor. Oğlu evlenecek meselesi. Çocuğum evlenecek çık tahliye sebebi bir nevi. Orada da şu gündeme geliyor. Yargıtay yine diyor ki bir kişinin nişanlı olması yeterli değil, evlilik hazırlıklarına başlamış olması gerekir. Çünkü nişan atabilir bir insan. O sebepten dolayı senin evlenmeyi de delillendirmen gerekiyor diyor. Kızım 18 yaşını geçti. Oğlu kızı fark etmez, alt soyu. Burada da şu görüş var. Diyor ki bir kimse eğer 18 yaşını geçmişse ailesiyle yaşamak zorunda değildir. Kendi hayatını kurmak zorundadır. Bu kişinin en büyük özgürlüğüdür. Bu sebeple de ihtiyaç duyabilir diyor. Yazlık konut ihtiyacı. Yazlık konut ihtiyacı eskiden devamlı olduğu düşünülmediği için Yargıtay tarafından ihtiyaç sebebi samimi ve devamlı olunmadığı için reddolunuyordu. Sonra ama şöyle bir şey, Yargıtay kararlarında değişime gidildi ve denildi ki eğer bir kişinin yani kışlık bulunduğu yerden yazlık ayrı bir yerde yazını geçiriyorsa ve hani bu artık onun hayatının bir gereği ise artık biz yazlık konut ihtiyacının da o konutun yazlık vasıflarını taşıması halinde kabul ederiz dedi ve tahliyeye karar veriyor şu an. Diğer bir mesele kanunda yer alan sürelere uyulmaması. Eğer kanunda yer alan sürelere uymazsanız davanız reddedilir. Burada şöyle bir mesele var. İhtarname keşide edildiği tarih mi önemli, tebliğ edildiği tarih mi? Bu hangisi için önemli? Biraz önce bahsetmiştim. Ben yeni malikim, evi aldım. Kanun bana diyor ki evi aldın, bir ay içerisinde bunu bildir. De ki ben bu evi ben yeni aldım, evden çıkın, ben oturacağım. Şimdi burada kanun diyor ki bir ay içerisinde senin bu ihtarnameyi göndermen yeterli değil. Bu kişinin bunu tebliğ alması yeterli. Eğer sen bunu bir ay içerisinde bu kişiye tebliğ ettiremezsen dava şartını sağlamamış olursun diyor. Yani 6 ay sonra açacağın davanın ön koşulunu sağlamadığın için de davan reddedilir diyor. Bir de sürelerin uzaması meselesi var. TBK 353'te sürelerin uzaması düzenleniyor. Buna göre kiraya veren en geç davanın açılması için öngörülen sürede dava açacağını kiracıya yazılı olarak bildirirse dava açma süresi bir kira yılı için uzamış sayılır. Yani şöyle anlatayım. 1 Ocak 2024-2023 tarihli bir sözleşmem var. Kanun bana diyordu ki gereksinim nedeniyle tahliye davasını sen bir ay içerisinde açabilirsin. 1 Şubat 2024.
Ama ben 1 Şubat 2024'e kadar bunu bildirirsem yazılı şekilde, diyelim ki Kasım ayında bildirdim Şubat'tan önce. Dedim ki böyle böyle ben sana dava açacağım. Kanun diyor ki illa senin 1 Şubat 2024'e kadar açmana gerek yok. Sen artık onu uzattın, bir kira dönemi boyunca istediğin sürede açabilirsin diyor. Bir diğer mesele arabuluculuk meselesi. Arabuluculuk yeni geldi. Neden geldi? Hem taraflar özellikle kira tespit davaları için geldi. Çünkü kira tespit davalarında 3000 TL'ye oturuyor. Taraf diyor ki ben diyor 50.000 TL istiyorum. Karşı taraf diyor ki ben 3000'i 50.000 yapamam, 15.000 yapayım. Bu pazarlık. Bu mahkemeye gitmesin de arabulucular önünde çözülsün diye geldi. Ama tahliye davaları için arabuluculuk çok sağlanmıyor. Maksimum şu şekilde sağlanıyor. Diyor ki adam, ben tahliye davası açacağım. Madem sen çıkmıyorsun, ben senin diyor 2 aylık kiranı vereyim, öyle çık. Kiracı bu şekilde kabul ediyor arabuluculukta. Arabulucu getirmenin diğer bir sebebi de sulh hukuk mahkemelerinde aşırı bir yığılma oldu. 2022 ya da 2023 yılının ilk 6 ayında 43.000 dava açıldı. Ve öyle olduğu için de davalar arasında bir yıllık bir duruşma günü oldu. Bir yıllık duruşma günü demek sizin davanız minimum 3 duruşmayla çözülürse 3 yıl, 2-3 yıl sürer. Bir de bu üst mahkemeye gidecek istinafa. Bu şekilde süreler çok fazla uzadığı için kişi de kendisi de bu davadan alacağı verimi kaybediyor. Hem de mahkemelerde de artık süreç önü alınamayan bir hal geldiği için en azından arabuluculuk getirelim dediler. Hangileri için getirildi? İcra İflas Kanunu dışındaki ilamsız icra yoluyla tahliyesine ilişkin hükümler dışındaki her hüküm için getirildi. Yani bu bahsettiğim şey için ihtiyaç nedeniyle tahliye ve yeni malikin gereksinimi nedeniyle tahliye için getirildi. Biraz sonra kira bedelinin tespiti davasını anlatacağım. Onun için de getirildi. Şimdi yeniden kiralama yasağı var. Kanun diyor ki, kiraya veren gereksinim amacıyla kiralananın boşaltılmasını sağladığında haklı sebep olmaksızın kiralananı 3 yıl geçmedikçe eski kiracısından başkasına kiralayamaz. Olay şu, ben şimdi evde kiracı var. Bu da 2000 TL'ye oturuyor. Ama etrafa baktım herkes 15-20 bin TL kiraya vermiş. Ben de gittim dedim ki benim oğlum gelecek, çık. Bu kişi de çıktı. Ya dava görüldü, çıktı. Sonra ben dedim ki ya bunu 2000 oturuyor da ben orayı 17 bine kiraya verdim. Kanun diyor ki sen bunu yapamazsın çünkü sen o zaman dolanmış oluyorsun. 3 yıl boyunca kiraya veremezsin diyor. Verirsen ne yaparsın diyor. Kiraya veren bu hükümlere aykırı davrandığı takdirde eski kiracısına son kira yılında ödenmiş olan bir yıllık kira bedelinden az olmamak üzere tazminat öder diyor. Yani burada iki şey gündeme geliyor. Bir, 3 yıl kiralaman yasak. Oldu kiraladın, tazminat ödersin. Şimdi peki şöyle bir durum var. Dedi ki ev sahibim bana, Beyza Hanım merhaba, Almanya'dan torunum gelecek, ihtiyacı var. Bu sebeple evimi bir ay içerisinde boşaltılmasını istiyorum. Ben de dedim ki tamamdır, biz bir ay içerisinde evi boşaltıyoruz ama siz de evi 3 yıl için kiraya veremezsiniz yoksa tazminat ödersiniz dedim.
Peki ben evimi mesaj sonrası boşalttım. Ev sahibim 3 yıl içinde başkasına kiraya verebilir mi? Verebilir. Hukukta her zaman her şey yapılabilir. Ama ne olur? Peki bana tazminat ödemesi gerekir mi? Gerekmez. Neden gerekmez? Yargıtay diyor ki, davacı kiracı taşınmazı bir yargı kararı veya icra marifetiyle tahliye etmemiştir. O sebeple de tazminat ödenmez. Genelde şöyle bir algı vardı, benim arkadaş çevremde de vardı. Diyordu ki eğer ihtarnameyle çıkarırsa beni, yani dediği anda çıkarsam 3 yıl boyunca kiraya 3 yıl boyunca kiraya veremez, verirse de tazminat öder. Tazminat ödemesi için size bunun bildirim yapması yeterli değil. Sizin bir yargı kararı veya bir icra marifetiyle tahliye edilmeniz gerekiyor. Peki kiracıyı çıkarmanın daha kolay bir yolu var mıdır? Şimdi çoğunuz zaten kiracıyızdır öğrenci olduğumuz için ama aramızda ev sahipleri varsa onlara sesleniyorum. Bir yol var. O da tahliye taahhüdü. Zaten tahliye taahhüdü çok gündeme geldi. Şu an özellikle emlakçılar deli gibi tahliye taahhüdü imzalatıyorlar, boş kağıda imza attırıyorlar. Tahliye taahhüdü ne? Kiracı kiralananın teslim edilmesinden sonra, burası çok önemli, kiraya verene karşı kiralananı belli bir tarihte boşaltmayı yazılı olarak üstlendiği halde boşaltmamışsa, kiraya veren kira sözleşmesini bu tarihten başlayarak bir ay içinde icraya başvurmak veya dava açmak suretiyle sona erdirebilir diyor. Yani siz yeni kiracıyla kira sözleşmesi yapacaksanız hemen bir tahliye taahhüdü sunuyorsunuz. Diyorsunuz ki şu tarihte evi boşaltacağım. Genelde bir yıl sonra veriyor tahliye taahhütnamesi şeydeki süreyi. Burada önemli olanlar neler? Hemen sağa yazdık. Bir, yazılılık şartı. Yazılı şekilde yapılması gerekiyor. Peki noterde yapılması gerekiyor mu? Hayır. Sizin bunu adi yazılı şekilde iki kişi gelip A4'e yazmanız yeterli. Ama noterde yaparsanız bunun ispat kolaylığı artar. İkincisi zaman. Zaman neden önemli? Hem tanzim hem de tahliye tarihinin ayrı ayrı yazılması gerekiyor. Tanzim o an yapıldığı an demek. Tanzim tarihiyle tahliye tarihlerinin ayrı ayrı yazılması gerekiyor ve şu için çok önemli. Kiracı diyor kiralananın teslim edilmesinden sonra diyor ya, sizin o zaman kira sözleşmesinden farklı bir tarihte bu tahliye taahhüdünü vermeniz gerekiyor. Ama genelde tahliye taahhütleri nasıl alınıyor? Kira sözleşmesine oturuyorsunuz kiraya verenle, sözleşme imzalıyorsunuz, arka sayfaya geçiyorsunuz. Arka sayfada tahliye taahhüdünü de imzalıyorsunuz. O zaman aynı tarihte yapılmış oluyor. Orada da zaten kira sözleşmesi aynı tarihte olduğu için Yargıtay bu tahliye taahhütnameleri geçersiz kabul ediyordu. Şu an ne yapıyorlar? Tahliye taahhütnamesinin tarihini farklı şekilde yapıyorlar bir nevi dolanmak için. Kimler bu taahhütnameyi imzalayabilir? Kira sözleşmesinin tarafı olan kişiler. Peki burada şöyle bir sorun var. Biz 3 kişiyiz, 3 arkadaş evi kiraladık. Ben gittim tahliye taahhütnamesini imzaladım ama üçümüz de sözleşmenin tarafıyız. Bu taahhütname geçerli olur mu? Olmaz. Neden? Çünkü üçümüz de sözleşmenin tarafıyız. Nasıl geçerli olur? Biz üçümüz de ona yetki vermişsek geçerli olur. Burada bir de Evet, bunun şeydi. Bir de cezai şart öngörebiliriz. Cezai şart da şu, ben tahliye taahhütnamesine yazdım. Bu tarihte tahliye edeceğim vesaire. Eğer etmezsem, beni zaten evden çıkarabilme hakkı var ama eğer etmezsem diyorum 50.000 TL'de tazminat öder. Yani cezai şart bir nevi tazminat, bir ek edim. Bunu bu şekilde sağlayabilirsiniz. Aile konutu meselesi çok önemli. Şimdi siz karı koca evi kiraladınız. Eşiniz gitti tahliye taahhüdünü imzaladı. Türk Borçlar Kanunu'nda aile konutuna ilişkin bir hüküm var. Ona göre de diyor ki aile konutu niteliğindeki bir taşınmazı eşlerden biri istediği şekilde feshedemez. Yani sözleşmeyi diğer eşin rızası olmadan feshedemez. Peki siz bu tahliye taahhütnamesini tek eş, erkek, kadın, erkek gitti imzaladı. Geçerli olur mu? Burada şöyle bir şey gündeme geldi. Ev sahipleri tahliye taahhütlerini takibe koydular. İcra geldi eve. Sonra şimdi tahliye taahhüdü var. Buna karşı direnmeniz mümkün değil. İtiraz edersiniz. Dava açtılar. İcrada biraz daha süre hızlı ilerliyor. Bunun üzerine insanlar dedi ki ya biz aile konutuyuz. Benim eşimin imza attı ama ben imza atmadım. Hemen gittiler aile mahkemesinde aile konutunun tespiti davası açtılar. Sonra bu davayı aldık. Buradaki icra davasına bekletici mesele olarak sunduk. Peki ne oldu? Bu icra dosyası kilitlendi mi buradaki icra mahkemesindeki dava? Bunun üzerine Yargıtay'la BAM dedi ki, yeni BAM, Antalya BAM'la Yargıtay şöyle bir karar verdiler. Sen eğer bunu kötü niyetle kullanırsan, dur ben burada dur derim. Bunu nasıl kabul ederim? İcraya koymadan önce sen şayet kiraya verene ben de bu ailenin bir parçasıyım, bu aile konutu ben de sözleşmenin tarafı olacağım diyorsan diğer eş, o zaman ben bunu kabul ederim. Ama sen icraya konulduktan sonra ya bizim ev aile konutuymuş dersen kabul etmem dediler. Şimdi gündemde tabii sosyal medyada ve özellikle Twitter, Facebook gibi sayfalarda kiraya verenler böyle birleşmişler, gruplar oluşturmuşlar kiracılarda. Onlardan birisi de buydu. Kanun tahliye taahhütnamesi kira sözleşmesinden sonra yapılacak diyor. Bunu nasıl hallediyorsunuz demiş. O da demiş ki sözleşmeyi 15 gün bir ay önceden başlat, sorun olmaz. Altına da bir Emniyet Ankara'yı etiketlemiş. Bu şekilde dolanmalar oluyor. Bir diğer konumuz da kiralananın tespiti, bedel tespiti. Kira tespit davası, bu da çok gündeme geldi. Çünkü şöyle bir madde var 344'e 1'de. Taraflar yenilenen kira dönemlerinde uygulanacak kira bedeline ilişkin anlaşmaları bir önceki kira yılındaki tüfeği geçmeme koşuluyla geçerlidir. Öncelikle bir, taraflar sözleşme yaparken bir kiralanana ilişkin istedikleri bedeli belirleyebilirler sözleşme özgürlüğü çerçevesinde. Bedel belirlemekte serbestler. 2. Bedel artışı. 3000'e oturdum, seneye tüfe oranında artış yapalım dedim. Bu da serbest. Tüfeğe kadar, tüfeği geçemez. Peki sonra ne oldu? Bir kara gece %25 sınır getirildi. Bu aslında kiracılar için güzel bir hükümdü. Ancak piyasayı sarstı çünkü eski kiracılar %25'in üzerine çıkmadılar.
2023'te getirildi, 2024'te tekrar getirildi. 2024 Temmuz'a kadar geçerli bu. Şimdi %25 sınırı getirildiği için sen eski kiracına da aran kötüleşti ve kanun dedi ki zaten diyordu 344'e 3'te sen dedi kira bedeli tespit davası aç. Peki bu dava nasıl bir dava? Taraflarca bu konuda bir anlaşma yapılıp yapılmadığına bakılmaksızın 5 yıldan uzun süreli veya 5 yıldan sonra yenilenen kira sözleşmelerinde ve bundan sonraki her 5 yılın sonunda yeni kira yılında uygulanacak kira bedelini hakim belirlesin dedi. Hakim bunu neye göre belirlesin dedi? TÜFE'ye baksın dedi. Ondan sonra kiralanan durumuna baksın dedi. Emsal kiralara baksın dedi. Hakim bunlara göre zaten olayda şöyle oluyor. Dava açılıyor, bilirkişi gidiyor heyet olarak orada bir bedel tespit ediyorlar. Emsale bakıyorlar, siz dosyaya sözleşme sunuyorsunuz, ona bakıyorlar, evin eskisini, yenisine, demirbaşına, her şeyine bakıyorlar. Her somut olayda değişiyor. Sonra bilirkişi diyor ki bu evin bedeli şu. Sonra hakim bunu hakkaniyete göre uygun biçimde belirler deniyor ya. Eski kiracıysa bir indirim bedeli yapıyor ve buna ilişkin bir tespit kararı veriyor. Şimdi burada da hemen 5 yıldan uzun süreli ve 5 yıldan sonra yenilenen sözleşmeler için geçerli. Dava her zaman açılabilir. TBK 345'te dönem başlangıcına ilişkin özel bir düzenleme var. Buna göre de hemen söylüyorum. Kira bedelinin belirlenmesine ilişkin dava her zaman açılabilir. Ancak bu dava yeni dönemin başlangıcından en geç 30 gün içinde önceki bir tarihte açılmışsa ya da kiraya veren bunu yazılı şekilde bildirmişse bütün açılacak dava kira döneminin başında kapsar diyor. Yani hemen anlatayım yine. Yine 1 Ocak 2024 diyeyim ben. 2024 tarihinde sözleşmem yenileniyor diyelim. Davayı 1 Ocak 2024'ten sonra açabilirim. Ancak ben 1 Ocak 2024'e kadar 30 gün öncesinden haber verirsem ben bu davayı açacağım diye, benim açtığım dava 1 Mart'ta açsam dahi 1 Ocak'tan itibaren hüküm doğurur ve bedel 1 Ocak 2024'ten itibaren belirlenir. Şimdi peki bu kadar davaları anlattım. Neden bu kadar bir yoğunluk oldu? İnsanlar birbirine girdi, kiracılarla kiraya verenler tartıştılar, küstüler, kavga ettiler, mahkemelik oldular. Çünkü bir anda kira sözleşmelerindeki bedel %25 sınırı patladı. Onun dışında artık konut yetmemeye başladı ve bir de mahkemelerde yığılma oldu. Yığılma olduğu için de duruşmaların arasına bir yıl daha yüksek süreli süreler girdi ve adalet geç geldi. Geç gelen adalet, adalet midir? Onu artık tartışırız ama işte Orhan Gazi'nin bir sözü var. Adaletin en kötüsü geç tecelli edenidir. Sonunda hüküm isabetli olsa da geciken adalet zulümdür diyor Orhan Gazi. Sürçülisan etmişsem affola. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.